3, 2, 1, kayıt. Evet, bir canlı yayın yapıyoruz şu an. Yarıştan sonra video YouTube'a da yüklenecek. Chat'i açık bırakıyorum. YouTube'dan Twitch yayınları ile ilgili off on ya diyen insanlar var. Tepki gösteren, Twitch'i tanımayan, ama burada da kaliteli yayınlar yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Burada olma amacımız yıllar sonra Türkiye'ye gelen işte Türkiye Grand Prix'sini değerlendirmek. Yanımda müthiş bir konuk var. Bu esnada Motorsport.com editörü, Motorsporları duayen değil mi sana Tanyol? Emir Tanyol.
Yok canım, ben duayen kadar değilim.
<laughs>
Ben sadece hevesli birisiyim.
Ya, müthiş meraklı. Aynen, gazetecisi, motorsporları gazetecisi Emir Tanyol Kar var.
Aynen, müthiş merak.
Şimdi biz dün aslında yayında bazı şeyleri konuştuk ama baştan alacağız. Bir kere Formula 1 Türkiye'ye geldi. Tartışmalı bazı konular var. Hakemlerden tut, işte kimin VIP'ye girdiğine kadar falan. Ben oraları es geçme hakkımı kullanmak istiyorum. Ama tartışabileceğimiz bir konu var.
Hı, peki.
Asfalt ve ilk antrenman seansının başından itibaren olmayan grip ve böyle 20 saniye yavaş turlayarak başlamaları hafta sonuna vesaire gibi konular var. Bu konu hakkında sana bırakacağım biraz sözü. Ne diyorsun? Asfalt olayı neden böyle oldu? Neden böyle gelişti ve suç kimde sence?
Şimdi yarışın bize geleceği açıklandıktan sonra bugün TOSFED Başkanı da açıklama yaptı. Aşağı yukarı bir 6-7 haftalık hazırlanma süreci vardı Türkiye'nin yarış için. Tabii FIA yetkilileri vesaire gelip pistte eksikleri, şeyleri gösterdiler. Hani bunu bunu değiştirin, bunu güncelleyin vesaire diye. Pist için de şey demişler. İşte bazı noktalara yama yapın, asfaltı değiştirin bazı noktalarda, bu bizim için yeterli olur diye bir açıklama yapmışlar. Tabii biz tüm pisti sıfırdan komple asfaltı değiştirince işte ipin ucu burada kopuyor aslında. Soğuk bir mevsim.
Ha, bizden böyle bir şey isteyen yok yani. Hatta aksini istiyorlar. Asfaltın tümünü değiştirmeyin diyorlar.
Evet, tüm asfalta gerek yok.
Anladım.
Bizden istekleri sadece bazı bölümler onarılması gerekiyor. Pistin bazı bölgelerine yama yapın. Ki yama yapılsa Cuma günkü olayların çoğu yaşanmazdı.
Tamam. Okey. Anlıyorum. Biz yeni bir asfalt yapıyoruz ama bu asfaltı da tabii ki FIA standartlarına uygun neyse yarışmaya istenen şekilde karşılıklı bir istişare sonucunda yapıyoruz. Kafamıza göre yapmıyoruz yani.
Tabii kafamıza göre bir asfalt yok. Sadece değiştirilmesi istiyor. Biz komple değiştiriyoruz. Belki eksik nokta burasıdır. Ama bir yandan da iyi, pistin tüm asfaltı yenilenmiş oldu. Yani bir 10 sene 20 sene daha bu asfalt kendini koruyacaktır. İkinci bir eksi nokta, pist yönetimi asfalt atıldıktan sonra piste araç çıkarmadı. En büyük zaten sıkıntı buradan başladı aslında. Destek serilerinin gelmemiş olması, İstanbul Park'ın aşırı derecede soğuk olması bu mevsimde. Zaten İstanbul soğuk.
Hı hı.
İstanbul Park'ta İstanbul'un bir ücra köşesinde her tarafı açık, esen bir yer.
Hı hı.
Pirelli'nin nasıl bir asfalt yapısı olduğunu tahmin edemediği için en sert hamurları getirmesi kuru zemin için. Tüm bu şeyler üst üste binince Cuma günü tüm pilotlar Yani İstanbul'a İstanbul gibi bir lakap takıp hepsi piste çıkıp buz üstünde sürüyoruz.
Buzdan pist, evet.
Buz üstünde sürüyoruz. Hatta Alonso ilk antrenmanı izlerken tweet atıyor. Bir tane buz pateni videosu atıyor. Şey diyor işte <laughs> ilk antrenmanları izliyorum falan yazmış altına da.
<laughs>
Üstüne heh,
Şimdi şöyle bir durum var, dediğini toplayayım ben. Asfalt yeni. Bu aslında beklendik bazı sıkıntılara yol açacağı kesin ama dediğin şey kritik, feeder seri, alt serilerin gelmemesi ve önden yarış yapılmaması ve asfalta otomobil çıkartılmaması. Bizim açımızdan sorun olabilecek, biz yanlış yaptık diyebileceğimiz tek şey bu sanırım. Hani
bu arada feeder seriyi biz istemiyoruz değil, FIA getirmiyor.
onu anladım, onu anladım. Evet, onda bir problem yok ama biz de otomobil çıkartmıyoruz hiçbir şekilde yani piste.
F2 ve F3, evet.
Onu yapabilirdik.
Yani F2 ve F3 zaten gelmiyor. Biz feeder seri olarak normalde bir Formula 1 haftasında sadece Formula 1 yarışı değil, Formula 2, Formula 3, Porsche Cup olabilir. Mesela seneye Formula destek serisi olarak kadınların yarıştığı Formula V serisi gelecek birkaç yarışa destek serisi olarak. Onun dışında yerel seriler olabiliyor pistlerde. Biz de atıyorum Türkiye Pist Şampiyonası yapılıyordu. Bu dönemde Intercity işte Clio Cup, Megane Cup gibi şampiyonalar vardı. Biz hani Clio, evet, Clio Cup'ın bir destek serisi olmasını söylemişler.
Evet, Intercity'nin kendi şampiyonları var, aynen. Caterham'lar da yarışıyor, evet.
Evet, FIA da bunu kabul etmemiş. Haliyle pistin o sıfır asfaltı ilk çıkan araç, yani güvenlik aracını tıbbi aracı saymazsak Formula 1 araçları oldu. Sıfır gripli bir piste çıktılar.
Şimdi lastikle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim söylediğin. Yumuşak lastik teoride daha fazla grip veriyor. İşte sert lastik de daha dayanıklı. Hani aşınma manasında.
Evet.
Herhalde Pirelli'nin tercihi de İstanbul lastik aşındıracak bir pist olduğu için gel biz sertlerle gidelim demiş. Free Practice 2'de takımlar softları denemeye başladığında da büyük sıkıntı yaşadılar. Aslında bugün yarış yağmur altında geçti. Kimse kuru lastik takmadı ama bu belki de bir şans. Softlar böyle 5-6 tur dayanıyor gibi bir izlenim edindik biz. Hani Leclerc'in bir de radyodan bir itirazı vardı bu duruma. Hani kuru lastikler olsa belki daha da tuhaf şeyler görecektik yani diye de düşünüyorum bir yandan.
Kuru lastik olsa çok daha büyük sıkıntı çıkardı. Yani bugün belki Hamilton geçiş lastiğiyle 50 tur tamamlayıp yarışı tamamladı ama kuruda belki o imkanı yakalayamazdı. Çünkü biraz daha hızlı olacaklar. Yumuşak lastiğin nasıl bir tepki vereceğini kimse bilmiyor. 5 tur sonra lastiğimiz bitti diyordu tüm pilotlar. Haliyle orta sert ve sert kullanmak isteyecekler. Bu sefer pist soğuk. Bu lastikleri ideal sıcaklığa getirmek çok zor. Ya, kuru zemin olsa belki yağmurdan daha büyük bir kaos olabilirdi pistte.
Şimdi Pirelli bunu bilmiyormuş. Biz bilmiyorduk asfaltın yeni olduğunu gibi bir açıklama vardı. Yani aslında sert hamur getirerek çok büyük dayanıklılık sorunları yaşayacakları bir hafta sonu doğru tercih yapmışlar yani.
Tercih olarak doğru, evet.
Teoride. Biz göremedik onu tabii yarış kuru olmadığı için tercihin doğruluğunu ama yanlış bir tercih de yapmamışlar bu arada yani. Bizim açımızdan burada söylenebilecek, eleştirilebilecek tek şey hani asfaltı atmayabilirdik anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Buradan gelen verilerden ben bu sonuca varıyorum. Bu arada seni Kamyon altına atmak için söylemiyorum, sorumluluğu sana vermek için.
<laughs> Ya biz yani evet.
Ben de öyle biliyorum. Senin dediğin gibi biliyorum yani. Ve bir diğeri de pisti biraz hazırlayabilirdik bir iki yarışta falan filan gibi öncesinde. Bir şey yapabilirdik. Onu da FIA istemedi zaten diyorsun. Bu şekilde oldu ve cumartesi gününe sıralama turları gününe gelindi.
Evet.
Bir de yağmur yağdı orada. İşte ilk seans durduruldu falan filan. Burayı kısaca bir toplamak gerekirse en yağmurlu hava şartlarında, wetlerin kullanıldığı şartlarda en hızlı otomobiller Red Bull'larındı. Görüntü oydu yani. Biri Verstappen, iki Albon şeklinde geçiliyordu hep turlar. Daha sonra biraz daha kurumaya başlayınca hani tam wetle intermediate arası olan havada, intermediate'ın yağmura yakın olduğu geçiş lastiklerinin noktada da en hızlı takım Racing Point gibi göründü. Buna da uygun bir sıralama oldu yani sonunda. İşte ilk sırayı Lance Stroll aldı sürpriz şekilde. İkinci sırayı Verstappen aldı. Üçü Perez aldı şeklinde bir sıralama oluştu. Bu konuda burada şunu söyleyeceğim yarışa geçmeden önce. Yarış hafta sonlarında bazı şeyler bir tercihtir. İstanbul Park zaten elde verinin az olduğu bir pist, uzun yıllardır gelinmediği için. İşte 8. viraj tam gaz geçilecek gibi. Bu arada bir abone geldi. Dediğim gibi şu an kayıt aldığımız için abone Bey'e buradan kısaca teşekkür edeyim sadece. Ne diyordum ben?
Elde veriler biraz az takımlar için demiştik.
Evet ve aynen zaten evet veri de az. Adamlar bir yönde gidiyorlar pistte. Bir tercih yapıyorlar yağmur yağacak gibi. Yarışta da zaten bunun yansımasını gördük. O yüzden Racing Point'in pole pozisyonu alması aslında sıralamaya ve orta ayar yağmur şartlarına en hazır takım olduğunu gösteriyordu bence. Yarışta da aynı şeyi gördük çünkü. Şimdi yavaş yavaş. Söyle.
Yarışta da aynıydı. Hatta ilk pitlere, intermediate'lara geçileceği sırada Verstappen telsizden bu wet lastiklerle biraz daha gidemez miyiz diye takıma soruyordu. Çünkü wet lastik Red Bull'a çok uyumluydu.
Hı.
İyi çalışmışlardı. Hani ben bunda biraz daha kalmak istiyorum demişti.
Ve Intermediate'den de çok memnun değildi.
Evet.
Şeyde sıralamada da şikayet ediyordu Verstappen lastiğin durumundan yani.
Evet.
Yavaş yavaş yarışa geçelim o zaman. Startta Verstappen dışında herkes hareket etti gibi bir görüntü oluştu. <laughs> Çünkü ilk başta çok yumuşak bir şekilde gaza basmak lazım ve otomobil bir kere sarmaya başladığı zaman o grip bir türlü gelmiyor.
<laughs>
Hani biraz salarak, yavaşça gaza dokunarak bir ivme kazandırıp otomobile yavaş yavaş daha fazla gaza oturuyorsun. Islak startlarda özellikle. Yani her start için bu söylenebilir. Çekişi yakalamak çünkü bu. Ama Verstappen bunu becerememiş gibi göründü. Pistin tabii daha az kullanılan tarafından oradan otomobil bile geçmiyor. Çizgide başladığı için yerinde saydı ama Verstappen'in arkasındaki herkes bu kadar yavaş start almadı. İlk turlarda Stroll uçmaya başladı.
Belli ki Stroll Perez arasında da Stroll daha da ıslak olan pistte daha yatkın bir otomobille çıkmıştı diye düşündüm ben. Ve yarışın sonunda oraya geleceğiz. Gerilemesindeki bir neden de buydu. Bence yarışın kurumasına yönelik Perez'in durumu daha iyiydi. Bir de tabii Perez'in Stroll'den daha elastik yönettiğini söyleyebiliriz. Sen ne düşünüyorsun bu ilk turlar hakkında?
Muhtemelen dediğin şeye katılıyorum ben de. Force India diyesim geliyor hala benim.
Bizi anıyor Force India.
Neyse.
Yani Jordan da Jordan.
<laughs> Racing Point muhtemelen iki araca da aynı setup'ı kurmak istemedi. Yani ikisi birden kazanma ihtimali de var. İkisinin batma ihtimali de var. Onu riske girmemek için bir aracın setup'ı yağmur pistin ıslaklık koşuluna göre biraz daha iyiydi. Bir tanesi biraz daha kuruduğu zaman iyi gitmesine göre setup çıkarılmış belli. Artık bunda hani pilotların isteği ne doğrultuda etkiledi bunu onu bilmiyoruz ama
Hı. Riski paylaşmak için miydi? İkisinden biri kazansın, biri yarışta gerilemeye başlasa bile bir stratejisi olabilir bu.
evet.
Aynen.
Çünkü yani muhtemelen Racing Point de şunu düşünmüştür. Aslında Verstappen sıralamalarda çok hızlıydı.
Hı.
Yağmurlu seanslarda hızlıydı gerçekten. Ve bir şekilde bu yarışın hep aynı şartta gitmeyeceği belliydi. Yani ya daha fazla yağmur yağacak ya tamamen kuruyacak. İşte kuruyacak bir daha yağacak.
Hı.
Bu şartlarda bir kumar oynaması gerekiyor takımın. Çünkü bu tarz küçük takımlar aslında ellerine böyle fırsatlar geçtiğinde her ihtimali denemek zorunda. Yani Red Bull bugün iki pilotundan da aynı setup'la çıkabilir yarışa. Mercedes, Ferrari çıkabilir. Yani yoğun yağmur, işte kuru zemin setup'ı gibi vesaire çıkabilir.
Hı.
Ama bu tarz takımlar
Fırsat bu fırsat deyip alabileceğim şeyi alayım buradan.
alabilecekleri, evet,
Bir yarış galibiyeti belki çıkarırım gibi bir ümit var yani.
yani ben 1-2 oynamaktansa işte biri birinci, biri dördüncü, beşinci olsa da benim için hiç sorun değil kafasında bu tarz takımlar. Onlar çünkü bir fırsatı değerlendirmek istiyorlar. Muhtemelen setup da bu şekildeydi Racing Point'te.
Şimdi chatte de yazıyorlar. Ağır yağmur şartlarında Verstappen en iyiydi diye. Evet, aslında destansı bir sürüş yapıyordu. Çok fazla cesur bir sürüş yaptı. Kerbleri bile çok kullanıyordu biliyorsun. Çok ağır yağmurda artık su da biriktiği için kerbler çok kaygan. Kerblerin üstünde kaydığı bir anda oldu. O yeşil alanı açılmadan önce hızlı virajda.
Evet.
Orada hiç grip yok. Bunu demin konuştuk seninle. Sıfır grip. Yani orada yetenek falan değil o olay. Sen o virajda o hızla oradaki yeşil kaçış alanı olan yere çıktın mı hiçbir kontrolün yok otomobilin üstünde. Hatta bir ölçüde bence bir yere vurmayarak, bir yere çarpmayarak otomobilde bir otomobil kontrolü sergiledi Verstappen. Tabii daha sonra frenleri kilitlediği için bütün lastiklerde muhtemelen flat spot dediğimiz yanık oluştu ve pite dönmek zorunda kaldı. O da kendisine ekstradan vakit kaybettirdi. Bu arada kurumaya başladıkça da ilk aşamaları söylüyorum. Daha Hamilton'a ve Ferrari'lerin performansına geleceğiz. Start'a da tekrar döneceğim. Perez de Stroll'e yavaş yavaş kapıyordu. Yani öyle ağım şahım değil ama her tur 0-2 0-3 ala ala Stroll'e yarış boyunca yaklaştı. Vettel çok enteresan, her yerde spin atan Vettel herkesin spin attığı hafta sonu da spin atmayan tek adam oldu ve müthiş bir start aldı bu arada.
Ve muhtemelen Verstappen'in de sinirlerini bozarak onun hataya zorlayacak şekilde ilk turlarda önüne geçerek Racing Point'lerle arasına bir fark koydu.
Hı hı.
Bir duvar ördü.
Evet, kaderini de evet. Evet. Belki de Verstappen'in sabırsızlığı Perez karşısında oydu ama Verstappen'i de anlıyorum. Orada agresif olmasını şu manada anlıyorum. Çünkü o da biliyor ki ıslak şartlarda otomobili en hızlı. Ve tahmin ediyor ki atıyorum bir Mercedes'in bu şartlara hazırlanmadığını, bu şartlara yönelik bir stratejiyle çıkmadığını düşünüyor. Alabildiğimin maksimumunu alayım, Stroll'e falan yetişeyim ben. Hani Stroll'e yetişmekten önce belki arkayla farkı açayım gibi bir stratejiyle o kadar şey yaptığını düşünüyorum. Biraz sabırsız bulabilirsiniz. Hamilton'da müthiş bir sabır örneği olarak görebilirsiniz. Ama yarış sonundaki otomobillerin hızlarına baktığımızda aslında Verstappen'in bir an önce Perez'i geçmekte mecbur olduğunu görüyoruz. Yani totale baktığımızda kötü bir karar vermemiş. Sonucu kötü olsa da o agresifliği manalı bir agresiflik oluyor yarışın sonundaki tabloya baktığımızda.
Peki yani kuru zeminde bir kumar oynarsınız İstanbul Park'ta size geri dönüşü çok kötü olmaz. Pistin büyük kaçış alanları var.
Hı hı.
Ama hani ıslak zeminde oynadığınız kumar ne kadar küçük olursa olsun en ufak hatada çok büyük cezası oluyor. Yine iyi yerde, yani şanslı bir yerde bu hatayı yaptı. Pistin en geniş olduğu nokta aslında orası, 11. virajın olduğu bölüm.
Hı hı.
Yani pistin sol tarafında o yoldan iki tane ya da iki buçuk tane daha sığar. Yani oraya fırlasa bir şey olmaz. Sağ taraf zaten sıkıntı değil, pistin olduğu yer. İyi kurtardı.
Hı hı.
Biraz da şansının yardımıyla bence.
Şimdi şöyle de bir şey var bir de. Onca teknolojiye rağmen işte bu yağmur lastiklerinin tam olarak nasıl randıman vereceğini falan takımlar hala buralarda soru işareti var Formula 1'de. İşte her şeyin simülasyonu var. Her şey hesaplanıyor ama iş o kadar kolay değil. Hangi lastiğe ne zaman geçeceksin de şüpheli. İşte yarışın sonunda da gördük bir kuru tartışması oldu falan filan. Pist asla o noktaya gelmedi. Bu otomobiller yağmurda yarışmak için tasarlanmıyor. Çoğunluk biliyor bunu zaten ama yavaş virajlarda özellikle bu kadar sıkıntı yaşamalarının sebebi hani hızlı virajlarda pist dışına çıkmadıkça, gripin olmadığı yere gitmedikçe sıkıntı yaşamıyorlar. Otomobillerin çok hafif olması ve zaten olağanüstü bir güç var otomobillerde. 1000 beygire yakın. Değil mi Tanyol? Kaç beygir tam? Sen bilirsin bunları.
Bin civarı ya. Yani tam <laughs> net bir şey diyemem.
1000 civarı, aynen öyle.
Motordan motora fark ediyor bu.
Hafif abi, 700-730 kilo. Tamam mı otomobil? Ve en zayıf karnı Formula 1 otomobillerinin yavaş virajlar ve yağmur. Yağmur için tasarlanmıyorlar zaten. Bernd Mayländer'in meşhur safety car sürücüsünün de lafı var. Özellikle çok ağır yağmur şartlarında artık hani safety car arkasında devam eden yarışlarda falan ben bu otomobillerden hızlı bile gidebiliyorum gibi bir şey söylüyor. Niye? Kullandığı otomobil ağır çünkü. Ve daha iyi çekiş yakalıyor bir yerden sonra. O yüzden aslında bütün hafta sonu boyunca pilotların hepsinde bir 10 yıl falan <laughs> yaşlandığını söyleyebiliriz. Ricciardo demiş galiba 2 sene yaşlandık falan gibi bir şey. Onu da söyleyebiliriz. Çok olağanüstü şartlarda bence bakarsan aslında olaysız da bir yarış oldu kazalar vesaire anlamında. Herkes de sapasağlam çıktı yarıştan yani.
En büyük olay hatırlıyorum, düşünüyorum daha doğrusu. Yani bir pit yolu açıldığında Giovinazzi'nin keşif turunda kaza yaptığı var. Bir de Russell'ın pite girerken bir ön kanat kırması var.
Hı hı.
Onun dışında yarış içerisinde tabii spinler, temaslar çok oldu. İşte Latifi ile sanırım Haas pilotu aklıma gelen Ricciardo bir spin attı.
Raikkonen'le Verstappen galiba oldu tur bindirirken, doğru hatırlıyorsam.
Yani çok olay oldu ama bu olması gayet normal. Yani Leclerc'in son pozisyonda ikinci sıraya alacakken dördüncülüğe gerilemesi gibi. Yani yağmurda geç fren yapmak vesaire. Bir de çizgi değiştiriyorsunuz yağmurda. Bir taraf daha kuru bir zemin, bir taraf daha ıslak. Bir geç fren yapınca haliyle sonu <laughs> gelmiyor yani, öyle diyeyim.
Yarışın yarısı geçilirken Lance Stroll pite giriyor. Yarış lideri Perez'le fark ufak ufak kapanıyor. Yeni intermediate'ları takıyor ve 3 tur sonra bunlar çok kötü diyor. Bitti diyor ön lastikler. Öyle bir şey demişti sanıyorum. Buna karşılık Perez aynı lastiklerle yarışın sonunu görüyor. Ve kaç tur attı ya Hamilton bu lastiklerle?
Sanırım 52 tur attı.
52 tur attı değil mi? 62 tur yarış, 10.
Evet.
tur girdi tabii. 52 tur inanılmaz ya. İnanılmaz adamın yaptığı şey yani. Perez'in yaptığı da çok iyi. Hamilton'ın yaptığı inanılmaz bir şey. Hatta sonunda bu lastikler patlamayacak değil mi gibi bir şey dedi yani. Herif her şey kusursuz yaptı, yaptı, yaptı. En sonunda tabii ki o düşünce var. Çünkü geçiş lastikleri özellikle hava kurumaya başladığında soğutamazsınız. Anormal hızlarda aşınmaya başlıyorlar. Ve Formula 1'de geçmişte bunun örnekleri var. Bir lastik patlaması diye bitiyor yarış. Siz kazanacak bir tempo ile gitmeyi sürdürseniz de eski lastiklerle böyle bir şey başına gelebilirdi. Bu manada aslında şunu gösterdi yarış ilerledikçe. Mercedes ve Ferrari zaten daha farklı hava şartlarına hazırlanmışlar bence. Veya otomobillerini orada kullanabildiler diyelim. Özellikle başlarda Charles Leclerc'le çok agresif pit stratejileri de yaptı. Arkada hızlı turlar falan da atıyordu Leclerc. O da yavaş yavaş öne doğru geldi. Ancak Lewis Hamilton bir yerden sonra pist kurmaya başlayınca aynı lastikle, yani hep yapıyor bunu. Lastiğin bittiği hikayesi var ya Hamilton'ın meşhur. Kullanılmış lastiklerle inanılmaz işler yaptı. Buna karşılık takım arkadaşı gerilerken bence aynı şekilde Checo Perez de muazzam bir iş çıkardı yani. Müthiş bir iş çıkardı. Ve ikinci oldu. Sen ne diyorsun? Bu ikiliyi ben yarışın adamı olarak bunları gösteriyorum. Bir de Ferrari'nin ben stratejisini başarılı buldum açıkçası. Stratejide sürekli saçmalayan bir takım olarak bence bugün başarılıydılar yani.
Ferrari'nin stratejisi bu hafta sonu gerçekten çok iyiydi. Yani Leclerc'le çok erken bir intermediate geçişi yaptılar. Pistin tam kurumaya başladığı an. Gerçekten Ferrari güzel bir strateji yaptı. Onun dışında işte Stroll'ün veya işte Hamilton ve Perez dışındaki diğer pilotların ikinci intermediate'a geçmesinin sebebi benim düşüncem şeydi. Pistin biraz daha kuracağını düşünüyorlardı. Ben yarışı izlerken 40'tan sonra artık slick lastiklere geçilebileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Ki takımlar da artık 40'a yaklaşırken
Hı hı.
Herhalde onların da tahmini buydu. Yarışın son turlarında artık kuru zemin olacaktır. O yüzden biz
Konuşmaya başlamışlardı radyodan. Devamlı bir gündemdi bu yani bütün takımlarda.
evet hani biz bir ilk intermediate'le zorlayalım, pit yapalım, ikinci intermediate'le bir daha zorlayalım, kuru zemine geçeriz diye düşünüyorlardı muhtemelen.
Evet.
Benim tahminim de bu yöndeydi ama herkes yanıldı.
Hı.
Pistin bazı bölgeleri gerçekten çok kuruydu. Yani son viraj inanılmaz derecede kuruydu. Son virajdan start finish'e çıkış. İşte ilk virajın belli bir kısmı kuru ama ikiye sağa doğru dönerken Bottas'ın sürekli spin attığı bir yer var.
<laughs> Bottas'ı devamlı spin attı yer, evet. Müthiş bir hafta sonu geçirdi o da.
Orası ıslak.
Tabii latife yapıyorum burada, korkunç bir hafta sonu geçirdi. Çok az bir Hamilton hakkında bir şeyler söyleyelim. Sonra bir de Bottas hakkında konuşalım. Lewis Hamilton bu işi çok iyi beceriyor. Burada benim chatim de sevmiyor. Türkiye'de çok az insan seviyor Lewis Hamilton'ı. Ama adam artık lastik koruma, yani o racecraft diyorum ya, yarış içinde strateji oluşturabilme. Takımın stratejisinden bağımsız sürücü olarak lastiklerini koruma, işte pozisyon alma falan filan konusunda adam olayı bitirmiş. Ben yani bugün artık ne diyeceğimi bilemiyorum.
Kes,
Yani domine ede ede kazandı sonunda bir de böyle.
yani kesinlikle.
Sadece doğru strateji değil bu yani. Herif olağanüstü. Bottas da aynı takımda, aynı otomobilde tur bindirdi zaten Bottas'a. Bottas'ınki de gerçekten korkunç bir performanstı. Ama Hamilton'a burada artık sevmiyoruz belki ama hani GOAT tartışması falan gibi bir şey girmeyeceğim de hani çok amiyane bir şekilde söyleyeceğim. Adam iyi beyler. Harbiden iyi yani. Biz gömdükçe de <laughs> daha iyi yarışlar çıkartıyor. Böyle de bir süre daha gider gibi görünüyor yani. Bence görüntü o.
Dün Quali'den sonra da konuştuk. Onun dışında birçok kişiye de sorsanız yani Hamilton dün ıslak zeminde yokları oynadı. Yani bu adam şampiyonluğa mı yarışıyor dedirtecek şekilde bir performansı vardı.
Hı.
Ama yarışta farklı bir Hamilton izledik.
Hı.
52 tur bir lastikle gitmek bilmiyorum. Yani biz tahminlerde bulunduk. Hepimiz Verstappen'in yarışı aslında çok rahat kazanacağını düşünüyorduk.
Öyle düşünüyorduk aynen.
Mavi set lastikle çıktığında alacak gidecek.
Hı.
Ya, Vettel'in arkasına takıldı. Pist kurudu, yavaşladı, bir şeyler oldu, işte spin attı vesaire. Yani Hamilton'a ben 100 kişiye sorsanız belki 90'ı Verstappen kazanır der. 10 tanesi belki 8'i şey der hani Racing Point'lerden biri kazanır der. 2 kişi Hamilton derdi.
Hı.
Ama Hamilton gerçekten yarışı yönetme konusunda bambaşka bir seviyede.
Aynen. Olağanüstü bir yarış çıkardı. Şansı da yaver gitti dediğim gibi. Bu olağanüstü sürüşler var ya Formula 1'de. 96 İspanya Grand Prix'si Schumacher'in.
Evet.
Senna'nın Donington turu. Bunlar biraz da aslında o şartlara hazırlıklı olmakla da alakalı. Evet, yağmurda en büyük farklar oluşuyor pilotlar arasında ama biraz da yağmur ayarlarının, bu yarış bunun çok böyle müthiş bir örneği oldu ya. Çünkü kademe kademe yarışın farklı noktalarında farklı adamların ön plana çıktığını izledik. Ve Yağmurda otomobilinizin iyi olması, yağmur ayarları olması diyeyim, en büyük faktör bence.
Ya ben
Bunu da gösteriyor yani Hamilton'la birlikte bunu da söylemek lazım.
bugün şunu çok net derdim Hamilton'ın bu performansını da gördükten sonra hani bu tarz performans, bu tarz koşullardaki en iyi pilota Jenson Button denir. Bu tarz yarışı okuma konusunda.
Evet, değişken değişken havalarda özellikle.
Evet ama Hamilton'ın şu sürüşünü gördükten sonra ben açıkçası böyle bir yarışta ikisi olsa ben Hamilton'a oy veririm artık.
Kurumaya başlayan pistte falan. Evet, müthiştir. Button'dan öğrenmiş. Pilotların kariyerinde böyle şeyler var biliyorsun.
Kesinlikle.
Lauda, Prost Lauda'dan öğrenip Lauda'laşıyor gibi bir olay var. Gibi hani harbiden böyle bir şey var yani.
Yani
Zamanla öğreniyorlar yani.
Hamilton artık 30 küsur yaşında olmuş olmasına rağmen rakiplerinden hala bir şey öğrenebiliyor. Yani ben artık hani şey kafasında değil işte 6 kez şampiyonum, 5 kez şampiyonum vesaire düşüncelere girmiyor. Aynı şey MotoGP'de mesela Rossi'de de var.
Hı hı.
İşte mesela takım arkadaşı Button'ken Button'dan demek ki bu şartlarda nasıl sürülmesi gerektiğini çok iyi öğrenmiş. Ve bugün bunu kullandı.
Hı hı.
Gerçekten bir şampiyon olduğunu göstererek bunu kullandı ve yarışı kazandı.
Evet, son iki değerlendirme daha alacağım YouTube kaydı için. Bir şey atlamamışızdır umarım. Kazananı değerlendirdik. Perez'in üstün performansını, lastik koruma becerisini, yağmurdaki sürüşünü hepsini zaten övmek lazım. Ferrari'nin stratejisini övdük. Ferrari pilotları da iyi yarış çıkardılar. Bundan da bahsettik. O zaman biraz gülelim diye.
Sainz'ın bir geriden gelişi var aslında. Yani 3 sıra grid cezası aldı.
Sainz'ın mı?
16.
Hı hı.
sıradan start aldı sanırım. Ve 5.
Evet, Sainz de iyi bir yarış çıkardı.
bitirdi.
Sainz de iyi bir yarış çıkardı. Ona da buradan parantezi açalım. Hatta olaylı bir yarış da oldu aslında. Ben ama Bottas'tan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yani zamanında savunduğum bir adamdı Bottas. Ama bu Finlilerin Raikkonen ve Hakkinen olağanüstü yetenekli adamlardı. Ama ben yani yağmurda iyi, ya çok tuhaf değil mi? Karda buzda öğreniyor bu adamlar değil mi? Ya hobileri bu.
Evet.
Hani Finlandiya ile ilgili amiyane bir örnek verdiğimizde oradaki teyze bile buzlu köy yollarında gittiği için iyi araba, kar kontrolü, otomobil kontrolü vardır deniyor. Yağmurda bu Finlerin işi olmuyor Formula 1'de. Çok enteresan yani.
Ya
Buna ne diyorsun? Olmuyor yağmurda.
Fin pilotlar için bir de şey derler. Bir aracın onlar önden kayıp kaymamasıyla ilgilenir. Çünkü arkadan kaysa bile onlar Fin olduğu için o aracı toplar bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Öğrenmişlerdir karda diye.
Evet.
Ama Bottas yani muhtemelen bu hafta mental olarak dağılmış bir pozisyondaydı. Yani neden böyle bir durumdaydı hiç bilmiyorum.
Ben
Yani şampiyonluk için yarışıyorsun. Takım arkadaşınla yarışıyorsun. Piste çıkıyorsun ve şampiyonluk için yarıştığın takım arkadaşın sana tur bindiriyor yarışta. Bunun bir açıklaması yok.
telsizden de bu yarış bitsin dedi yani çocuk gibi. Öyle bir olay var. Ama şunu ben daha önce demiştim. Hakkinen'in yağmurda iyi yarışını hatırlamıyorum. Yani kendi kalibresine göre. Müthiş bir pilottu çünkü. Raikkonen'in de bir yağmur ustası olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani Bottas da çok enteresan ya, otomobil kontrolüyle tanıdığımız bu insanların otomobil kontrolünün en çok gerektiği noktada bunu yapamamaları enteresan. Bence otomobil kontrolü konusunda gösteriyi Verstappen yaptı ama mesela Perez'i takip ederken dikkat ettiysen viraj çıkışlarında hep Perez'in otomobili daha iyiydi. Veya Perez daha iyiydi diyelim. Hani birçok noktada yavaş viraj çıkışlarında Verstappen otomobili daha çok sarıyordu Perez'den. Perez daha rahat bir şekilde çıkıyordu. DRS de yok. Arkasında vakit kaybetti. Spin attı falan filan. Böyle ince detaylar da oldu yarış içinde. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? YouTube için artık bir video süresinin sonuna geldik. Hemen bir derle topla, ondan sonra chatle Twitch yayınımıza devam edelim.
O zaman genel olarak yarış bu şekilde bitti. Yani inanılmaz keyifli bir yarıştı. 10 sene sonra da bence konuşulacak bir sadece yarış değil, yarış hafta sonu yani 2020 Türkiye Grand Prix'si dendiğinde Cuma günkü garip olaylar, cumartesi garip bir sıralama ve pazar günü <laughs> çok garip bir yarış. Yani bu Formula 1 tarihine yer edecek bir yarış. Hamilton'da şampiyonluk aldığı bir yarış. Kesinlikle unutulmayacak bir yarış. Bence zaten yabancı medyalarda da görüyorsunuz. Yabancı fanlar, pilotlar, takımlar, herkes Türkiye Grand Prix'sini İstanbul Park'ı çok beğeniyor, çok seviyor.
Hı.
Yani pist ve koşullar aslında İstanbul Park'ın yüzünü kara çıkarmadı. Bir kez daha unutulmayacak bir yarış sergiledi bize.
Benim de son sözüm şu ama antrenman ve sıralama turlarının gerisinde kalan bir yarış oldu. <laughs> Yine Hamilton kazandı çünkü. <laughs> Bu jenerasyonun kaderi oldu Formula 1 seyreden.
<laughs>
Ama sonuç yine üstün sürüşü, üstün yeteneği, yarış idare etme becerisi Hamilton'a gitti zafer.
Yani her şey değişiyor, şartlar değişiyor. Ben şimdi yarışı izlerken Verstappen spin attığında dedim ki tamam, Racing Point'ler 1-2 dubleyi aldı. Bir anda Albon yetişti. Tam geçiş lastikleriyle beraber. Lan dedim ne oluyor? Hani bir şey yapacak belli çünkü hem Perez'den hızlı hem Stroll'den hızlı geliyor.
Hı.
Racing Point'leri yakaladı. Albon da hata yaptı. Yani dedim artık bu saatten sonra yani iki tane Racing Point pilotu önde. İki kişisiniz yani Ferrari'ye vermezsiniz, Mercedes'e vermezsiniz bu yarışı dedim ama muhtemelen setup'la alakalı olarak.
Bence kural'a evet çok çok hazırlıklı değillerdi ya.
Evet.
Onunla da alakası var. Son bir şeyle bu kayıt kısmını kapıyorum YouTube için. Okay Karacan 2 nokta Heisenberg 014 yazmış. Az önce İstanbul Parkı'nın işletmecisi Vural Ak yayınımıza katıldı. 2021 Türkiye Grand Prix'sine çok uzak değiliz. Hatta yakınız mesajı verdi. Harika bir haber. Umarım bu yarışta gerçekleşir deyip kaydı burada bitiriyorum ve chatimle ilgilenmeye başlıyorum. Tanyol sen de burada kalıyorsun. Sen de ilgileniyorsun chatle.
Tabii ki.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Uslu uslu durdunuz. Aralıksız soru <laughs> spamladınız. Bu kaydı aldığım için mutluyum. Müsaade ettiğiniz için.
<laughs>
Şimdi sizinle ilgileniyorum. Kendimi şey gibi hissettim ya.
Ay,
Kız arkadaşımla dışarı çıkmış ve sürekli telefona bakmışım gibi, anladın mı? Yemeğe gitmiş.
<laughs> kayıt bitti azıtalım diye talimat veriyor.
Aynen, veya sapıtabiliriz ya.
Girsin ki.
Hadi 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 küfür etmeye başlayın.
<laughs>
Hamilton'ı yazmaya başlayın beyler.